Kırşehir'de imalat yapıyoruz. RealStone e, granit eviye üreten bir firma. iki bin on sekiz yılında kurulduk. yedinci yılımızdayız. E, yaklaşık yüz on çalışanımız var. Aylık on iki bin civarında kapasitemiz var. Türkiye'nin birçok noktasında yapılandık. Bünyemizde yirmi beş farklı granit eviye modelimiz var. Her modelimizin altı rengi var. E, geniş bir ürün yelpazemiz var. E, bunun yanı sıra akıllı evyelerimiz var. E, artı e, yeni banyo lavabosu çıkarttık. Lansmanlı Unisera'da iki bin yirmi dörtte Kasım ayında yaptık. Çok beğenildi. Bundan sonra da e, banyo tarafında ilave yeni modeller e, koyacağız. İnşallah o taraftan da çok ümitliyiz. RealStone bir kere kendini hani kalite olarak kanıtlanmış bir firma. E, Türkiye'de T S belgesi olan, e, sertifikalar olan, uluslararası sertifikalar olan bir firma. Aynı zamanda geniş ürün yelpazesiyle her müşteriye e, kalite performans açısından hitap edebilecek bir firma. Bu açıdan e, talep görmekteyiz, tercih görmekteyiz. RealStone iki yıl garanti veriyor. Üretici firma garantisi altında satılıyor tüm ürünler. E, Türkiye'nin belli noktalarında, noktalarında teknik servis hizmetlerimiz de var. E, elbette ürünümüzün arkasındayız. Çünkü sonuçta kendi ürettiğimiz bir ürün ve yüzde yüz yerli, yerli sermayenin bir ürünü. E, herhangi bir sorun olması e, durumunda ürünümüzün her zaman yanındayız, arkasındayız.